Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcım, Sayın Anabilim Dalı Başkanlarım, değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, hepiniz 40. Profesör Doktor Şeref Sileli Anma ve Hacettepe İç Hastalıkları Günü'ne hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş hocalarımızın anısına saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Bu şafaklarda Teşekkür ederim. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere öncelikle İç Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Ali İhsan Ertenli hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcılarımız, değerli hocalarım, sevgili asistan ve öğrenci arkadaşlarımız, hepiniz Şeref Sileli hocamıza anma toplantısına hoş geldiniz. Diğer anabilim dallarından gelen arkadaşlarımız da var, anabilim dalı başkanlarımız var. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Tümay Hocam, Serap Hocam, Gonca Hocam teşrif ettiler. Hoş geldiniz sayın hocalarım, şeref verdiniz. Şeref Sileli Evet, Ahmet Sileli hocamız da buradaymış, göremedim kardeşimizi. Hoş geldiniz, onur verdiniz. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Şeref Sileli hocamız çok değerli, çok büyük bir hoca. Biz tabii kendisiyle beraber çalışma şansına sahip olamadık ama hocalarımızdan, abilerimizden, ablalarımızdan hep dinledik kendisini. Türkiye gibi bilimin zor yeşereceği bir ülkede bilimsel bir yapılanmanın temellerini atan, çok sayıda hocamıza, bizleri yetiştiren hocalarımıza ilham veren çok değerli bir hocamız kendisi. Kurumlarda gelenekleriyle yaşar. Biz Hacettepe İç Hastalıkları ailesi olarak hocamıza saygıyla hem de bir toplanma günü olarak, bir gelenek olarak senelerdir bunu devam ettiriyoruz. Hem hepimizin bir araya gelmesine vesile oluyor, hem de bir gerçek bir bilim adamının arkasında bıraktığı eserlerin, en büyük eserlerin insan kaynağı olduğunu bize tekrar tekrar hatırlatıyor. Bu nedenle böyle günlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kurumların geleneklerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben bu nedenle geldiğiniz için hepinize ben çok çok teşekkür ederim. Bu programı düzenlemesinde başrolü Alper kardeşimiz oynuyor. Sevgili Alper Gürlek hocama çok teşekkür ediyorum. Gene sevgili Ömer Karadağ kardeşimiz bütün kurulların çalışmasını düzenledi. Hocamızın hatırasına düzenlediğimiz çeşitli ödüllerimiz var. Toplantılarımız bittikten sonra onları takdim edeceğiz. Bu arada sevgili Fuat Kalyoncu hocamızın kitabından da ödül olarak arkadaşlarımızı vereceğiz. Bunları söylemek istiyorum ben. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Tekrar sağ olun, var olun.
Teşekkürler. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Hakan Göker'i davet ediyorum.
Değerli hocalarım, Tümay Hocam, Serap Hocam, Gonca Hocam, değerli rektör danışmanımız Halis abi, herkese Fuat abi, Murat abi geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgili öğrenciler, geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İhsan Hocamızın, değerli daire başkanımız İhsan Hocamızın dediği gibi biz Şeref Zileli hocamızın görmek kısmet olmadı. Fakat kendisinin açtığı bilimsel yolda Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları olarak ilerlemeye devam ediyoruz. Ve Türkiye'nin en iyi uluslararası standartlarda bir bilim dalı olduğunu biliyoruz. Ve hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Şeref Zileli hocamız Hacettepe Üniversitesi'nin kurulmasında rahmetli İhsan Doğramacı hocamızla beraber önemli bilimsel katkıları olmuştur. Öncelikle Doktor Frank ve arkasından da Doktor Frank'ın eğitimden geçtikten sonra Tümay hocamız bu konuda bahsedecektir hocalarımız. Arkasından da tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nde yurt dışında önemli eğitimlerde ve önemli çalışmalarda bulunmuş. Ondan sonra da Hacettepe Üniversitemizi, Tıp Fakültemizin ilk olarak iç hastalıklarını kuran kişidir 1963 yılında. Tabii ki bu çocuk hastalıkları ve Hacettepe iç hastalıklarının kuruluşu Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin kuruluşunda önemli aşamalar oluşturmuştur. Ben de bu toplantının bilimsel açıdan gayet güzel olacağına, doyurucu olacağına, bilimsel açıdan verimli geçmesini diliyor ve teşekkür ediyorum.
Sayın Dekanımıza konuşması için çok teşekkür ediyorum.